Hemen yeni seri, yeni video. Paralel E V M hype var. Evet, beni bilenler biliyor. Takip edenler bakın. Şuradan bakın bulacağım. Biz var ya bakın bunun altından aldık Neon'u ve bir otuz. Bu kadar. Paralel E V M hype varsa neye bakacağız? bir. Neon, iki. Sei abi. Bakın yüzde elliyi de çaktı. Demek ki ne var? Sei'de hype var. Sei ekosistemine ufaktan dalmak lazım. Neon'un minik olsa da küçücük bir ekosistemi var. Oraya da bakınmak lazım. Sonra ne var? Kusura bakmayın. Eh, Monad. Monad çıkmadı abi. Monad'ı da beklersiniz. Unutmayın, paralel E V M dendiği zaman aklınıza Sei, Monad, Neon gelsin. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Neon E V M diyeceğim de ben nereden girmiştim oraya? Ben yine kaybettim orayı ya. Uf, şuradan şöyle yapacağım şimdi. Neon Neop desek. Aynen ha. Bak aynen bura. Buraya nereden giriliyor bilmiyorum ama bakın şimdi Neon E V M'e geldim. Burada Neon'da çıkmış, ee, şeyler var. Tamam mı? Buradan bulup bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela Mora Van, bu ne ya? Buna bakalım. yüzde yirmi artmış. Şunu da şöyle dört sekiz saat yaptık mı? Oo. Beyler. Buraları bir denemek lazım sanki diye düşünüyorum. Bakalım Neop'a bakalım. Ben Neop'a bakmıştım. Beyler alın size gezinmeniz gereken yer. Ya bu, bu video güzel bir kal olacak. Bunlar dursun. Ben de ufaktan buraya bir girmenin yolunu öğreneyim, gireyim. Neon ağını falan ekleyeyim. Şuradan niye esniyorum? Uykum geldi herhalde. Şuradan bir de Sei'yi bulabilecek miyiz?
Oh, çıktıkça çıkıyor ağlarda. Burada Sei'miz yok gibi. Ee, Sei ekosistemine de bir bakalım. Tamam mı? Güzel şeyler arayalım. Herkese iyi günler diliyorum. Arada böyle YouTube videoları çekeriz. Eğlenceli oluyor.